Sağlıksız et imha edildi. Nizip Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri insan sağlığına zararlı olduğu tespit edilen altmış kilo bozuk eti yakarak imha etti. Nizip Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri rutin gıda kontrolleri sırasında ilçe genelinde bulunan kasaplarda yaptıkları kontroller sırasında bir iş yerinde altmış kilo insan sağlığına zararlı olduğu tespit edilen ete el konuldu. Ele geçirilen bozuk etleri yakarak imha eden Nizip Belediyesi'ne ait Zabıta Müdürlüğü ekipleri et satan iş yeri sahibi hakkında ise cezai işlem uyguladı.
Bildiğiniz gibi biz daha önceki yaptığımız denetimlerde aynı denetimlerimizi aralıksız denetimlerini sürdürmekteyiz. Bugün de kasap esnafında yaptığımız denetimlerinde gördüğünüz gibi kasap esnafının biri dışarıdan menşesi bellisiz et getirmiş ve bu etlerin mühürleri yok. Dolabın difrizine koyarak etler buzlanmış ve çoğu küflenmiş ve yeşermiş. Yaptığımız denetimlerde bu etleri gördüğümüzde biz de el koyarak aldık. Bu tür vakalarda et gördüklerinde veyahut et alırken bunlarla karşılaştıran zabıta yüz elli üç. yüz elli üçü arayarak bize bilgi verirlerse biz de bu konuda vatandaşlarımızın şikayetlerini değerlendirir, gerekeni de yaparız.
Evet. Vatandaşlarımız et alırken fark etmiyorlar mı ya da görmüyorlar mı bu eti?
Doğru bir konuya değindiniz. Vatandaşların bu eti alırken aslında çok iyi de farkında. Yalnız on sekiz liraya, on üç liraya, on beş liraya et alıyorlar. Onun için ucuz ya bir şey olmaz. Halbuki bu etlerin çoğu hayvanların iç organları, dilleri, kıyma olarak bunlara çok dikkat etsin vatandaşlarımız.
Evet.
Özellikle hazır kıyma almasınlar. Et alırken mutlaka gözden kesilerek o şekil kıyma alsınlar.
Peki ben bugün alınan etler sadece bir iş yerine mi ait?
Sadece bir iş yerine ait altmış kilogram bozuk et aldık. Şu anda arkadaşlar da imha etmek üzere onu.
Evet. Peki teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.